Aferin Ayşen. Bu kadarını beklemiyordum. Teşekkür ederim. Yalnız bir şey merak ediyorum. Erkek koleksiyonunda nasılsın? Geçen sene okulda erkek koleksiyonu hazırladım ben. Yani Selma'cı çok beğenmişti. Selma'ya bu kadar güvenmesem prova odasına git demezdim. Hatırlı bir müşteri bekliyor. Hadi. Tamam hemen gidiyorum. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Senin burada ne işin var? Takım elbise diktirmeye geldim. Yakışmamış mı? Koskoca İstanbul'a gidecek başka yer bulamadın mı? Buldum. Buldum bulmasını da. Hiçbirinde sen yoktun. Burada çalıştığını öğrendim. Ee? Ne yapıyoruz? Önce kumaş mı bakalım? Ne yapalım? Bakmayalım. Diğer arkadaşlar ilgilenir seninle. Ya tamam, tamam, tamam. Kabul, kabul, kabul. Takım hepsi bu halin. Aklım sende kaldı. Sen de bir yerlerde kalacak akıl olsa buraya beni görmeye gelmezdin. Söylediklerinden etkilendim. Vallahi bak. Boşuna yemin etme, çarpılırsın. Ya çarptın zaten. Hamsın. Şans var sen. Şansını zorlamasan. Zorlayabilecek bir şansın var yani. Bırak elimi. beş dakika vermeden hayatta bırakmam. Neden anlamıyorsun? Neyi? Diğer kızlara hiç ama hiç benzemediğimi. Tamam. O zaman beş dakikada bana nasıl bir kız olduğunu anlat. Hadi bekliyorum. Beş dakika bence biraz fazla daha kısa anlatabilirim ben bunu sana. Nasıl anlatacaksın? Daha önce de yaptığım gibi. Şimdi anladın mı? Ee, nasıl gidiyor? Gayet iyi. Gayet iyi. Ayşen boyumun ölçüsünü çok güzel aldı Muazzez Güzel. <laughs> of, manyak mıdır nedir? Vallahi dövendim ama aşık edecek kendini. olsun. Nasıl geçiyor öyle malanız? Ya bir çek git. Senin iyiliğin için buradayım. Al. Bu ne? Telefon numaram. Şaka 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 yaptım. Beden ölçüleri. Yani patronunu sorarsa zor durumda kalma diye. Sırf seni düşündüğümden. Görüşürüz. Görüşürüz. miyim? Sizin hesabınız zaten efendim. Yok ya. Siz kimsiniz de benim hesabımı başkasından alıyorsunuz? Benim hesabım ne kadar? 15 lira. Cid bir şey alın üstü de kalsın. Ya da kalmasın. Cid bir şey ya. Ya Ayşen ne var bunda bağıracak? Affedersiniz, yanlış anlamayın. O hesabı ödeyince ben de baş iş bıraktım. Ne olur kusura bakmayın biraz gergin bir yapısı var da. Ayşen. Dön Tamam. Tamam. Sıkıldım. Çok sıkıldım Ayşe. Ben de senden. Ben de kendi salon hayatımdan. Hayatımdaki hiçbir şey gerçek değil. Bundan bana ne? Yani belli ki dünya kadar param var. Git psikoloğa bayıl düzel. Psikolog değil sevgi iyileştirir. Çok klişesin. Bu lafları yiyen kız kaldı mı? Hep böyle zor musundur? Sen bir de abimi gör. O benden de zordur. Yani eğer şu plakanı alırsa ben bile kurtaramam seni elinden. Sen yine beni abinle mi korkutuyorsun? Asıl sen klişesin. Yo ben seni korkutmuyorum. Sadece uyarıyorum. Ayşen beni niye hayatını sokmuyorsun? Çünkü senin sağlığını düşünüyorum. Bak gençliğine yazık olur. Uzak dur benden.